İlçemiz sınırları içinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından 1/5000 ölçekli Nazım İmar ve 1/1000 ölçekli uygulama imar plan tadilatları yapılmaktadır. Ümraniye ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerimiz ve meclisleri bakanlığımız tarafından yürütülen bu plan tadilat çalışmalarının tarafı olamamaktadır. Site mahallemiz 189 ada 4 ve 32 nolu parsellerin Meri imar planında belediyeye ait sağlık tesis alanı ve otopark kullanımlarını emsal 2, yükseklik en çok zemin artı 9 kat ve ticaret oranı %20'den az olmamak şartı yapılanma koşullarında ticaret artı konut ve park kullanımına dönüştürülmesine ilişkin 1/5000 nazım ve 1/1000 uygulama plan değişiklikleri bakanlığımız tarafından gerçekleştirilip 7 Şubat 2020 tarihinde askıya çıkarılmıştı. İlerleyen süreçte açılan vatandaş davaları sonucu plan değişiklikleri İstanbul 6. İdare Mahkemesi tarafından 8 Temmuz 2021 tarihinde iptal edilmiştir. Bunun üzerine bakanlığımızın benzer imar koşulları değişiklikleriyle 1/5000 nazım ve 1/1000 uygulama imar plan tadilatları tekrar 26 Kasım 2021 tarihinde onaylanıp 1 Aralık 2021 tarihinde askıya çıkarılmıştır. Meri imar planında yine belediyeye ait sağlık tesis alanı ve otopark kullanımları emsal 2, yükseklik en çok zemin artı 9 kat yapılanma koşullarında ticaret artı konut ve park kullanımına dönüştürülmüş fakat ticaret alanı miktarı %20 yerine %25'ten az olmamak şartı şeklinde arttırılmıştır. Yani yaklaşık 1200 metrekare iskan edilebilir alan deplase edilecek vatandaşlarımızdan bağımsız konut alanı yerine ticaret alanı olarak kullandırılmak üzere tadil edilmiştir. İstanbul 6. İdare Mahkemesi tarafından alınmış olan karara istinaden neden herhangi bir uygulama Ümraniye Belediye'miz tarafından yapılmamıştır? Önergemizin belediye başkanlık makamına sevk edilerek tarafımıza yazılı bilgi verilmesini arz ederiz. Teşekkür ediyorum.